Merhaba arkadaşlar, Lazer Oyuncu T R kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Boom Beach'te piyadelerle dalacağız arkadaşlar. on iki tane piyaderim var. Arkadaşlar on iki tane piyaderle dalacağız. Şu Gunboat'u yükseltmeyi düşünüyorum. Ya çıkarma gemisini yükselteyim ya da Gunboat'u. Yorumlara yazarsınız hangisini yükselteyim diye. Hemen dalalım istiyorsanız. Muhimmat ikmali ikiye dalmayalım. Öncelikle de kanat hızına dalalım. Kanat hızı. Kanat hızı. Oo, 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 güzelmiş kanat hızı. Kanat hızı gel bakalım. Şöyle bir girişe başlayayım. Şuradan dalalım piyadelerimizle. Şunu bir yıkalım. Sık sık. Oo, bir tane öldürdüm. Sık sık sık. Tamam. Şimdi dördüncü seviye belediye binası yapacağım arkadaşlar. Ondan sonra her şey yorumları yazarsanız da yükselteceğimi. Onları da yükseltirim. Evet. Dur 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 dur. O iki tane adamımız ölmüş arkadaşlar, piyadelerimiz. Kanat hızı. Dal dal dal. At. Daha şiddetli de atamıyorlar. Hmm. Neyse kazandım. Dur, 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 dur. Arkadaşlar güncellemeden sonra çok güzel olmuş. Gerçekten. Dur, dur. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğendiyseniz beğenmeyi ve önemlisi kanalıma abone olup yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.